Bir tane dört x buldum. Şimdi sallarım. Ha. Gümbürtü başladı.
Bot gibi lan onlar.
Bota benziyor ama. O kim? O kim?
Adam var burada, adam var. Uzici var bir tane. Uzici var bir tane.
Nereden
Uzi bizim adam sıkmış herhalde ya. İşareti çıkmadı.
Yo abi, ayrı Uzici var ya.
çıkmıyor adamın işareti?
Konteynerlerde tarayan var bak. Neyse sıkıntı yok. Alırız herhalde. Ben yürüyorum konteynere doğru. Oo, konteynerde varlar ya. Basıyor da. Biraz biraz takılalım.
Aç ağırdan ağırdan al kanka aynen.
Biraz takılalım. Azaltsınlar iyice birbirini.
<clears throat>
Aynen abi. Lan niye kasıyor bu? Ping mi var lan, ne oluyor?
Ne oluyor? Kırmızı şort ne?
dört x istiyor musun? dört x. Al dört x.
Yok. Aha.
O bot da nereden sıkıyor?
Düşman görüldü.
<clears throat>
Nereden sıkıyor o çakal?
Burada bir yerden mi sıkıyor? Nereden sıkıyor? Göremiyorum ya. R doksan sekiz sıkıyor. Aha.
Aynen.
Görürsem seni. Tepede mi lan yoksa? Nereden sıkıyor ya?
Göremedim ki.
Bu bölgeden bir yerden sıkıyor.
Watch out! Watch out!
Ona biri basar kanka dur.
Gördüm herhalde. Aha, aha aşağı düştüm lan lan lan.
Biri şeyin altında, şeyin altında, yerin altında.
Abi aşağı düştüm ya.
Hangarda.
Watch out! Watch out!
Biz buraya sağdan dolaşsak evlerin arasından abi.
O son işarette aha gördüm. Sağa geçiyor. Sağa geçti şuradan biri, doğru mudur?
Hangardaydı kanka en son gördüğümde.
Sağa geçti abi biri.
Watch out! Watch out!
O zaman bombamı yersiniz ya siz. Şöyle bir. Şöyle iki.
Biri şu tarafa kaçtı.
Watch out! Watch out!
Hangarın arkasına bir kişi geçti. En baştaki hangarın arkasına.
Abi göremiyorum kimseyi. Buradan birini bay dedim ama. Çevreledik, güzel çevreledik de. Hangarın içine mi girdiler yoksa?
Durup dikkat et bak. O tarafa bir kişi geçti hangarın arkasına doğru. Ha gördüm. Burada burada kişi var.
Marked a location. Location.
Hangarda mı abi?
İkinci ya da birinci hangara girdiler. Aynen hangarda bir kişi var dur.
Gördüm, üçüncüye geçti. Burada bu taraftan gördüm, üçüncüye geçti biri. Üçüncü hangara geçti. Size göre en sağa. Buraya geçti.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Biri ama. Birini gördüm.
Ben de bir kişi gördüm.
Bir kişi bunlar abi. İkisi kalmış. Bunları almamız lazım.
Aynen.
Bir, bir bombam olaydı.
Arkadaşlarına giriyor.
Ah. Hangarın için görmeye çalışıyorum. Adam temizledi herhalde ya.
Ha. M yirmi dört var bunda.
Bu karı ben bir alayım ya.
Al istersen.
M yirmi dört mü?
M yirmi dört var istersen.
Yok, onu alayım. Kasıyor. Yine kırmızı alan verdi. Buralarda var, buralarda var.
Bura kalabalık ya belli.
Buralardalar abi. Dikkatli olun abi.
Bir ağaç sesi geldi süsleme. Bunda ağaç mı var?
İyi kasıyor he.
Kasıyor. Oo, acayip kasıyor abi. Arabayla geliyor. Büyük ihtimal. Girin içeride bekleyin.
sekiz, sekiz lazım mı? sekiz vereyim gel.
sekiz olur abi. İyi olur hem. Neredesin? Nerede?
Yan binadayım.
Abi tamam abi. Sarıya atlıyorum ben. Geldim. Kapat kapat kapıyı kapat. Git var orada. Aha.
Aha.
O bot değil bakın. O bot değil. Elinden kaçırdı. Şuradan bir yerden sıktı.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Ben biliyorum. Oo, fena basıyor. Burada dolular herhalde. Ben şu çatıya bir çıkmaya çalışayım.
Watch out! Watch out!
Şu, şurada biri var ya.
Düşman görüldü.
Şurada.
Düşman görüldü.
Şurada bir yerde ya.
İşaretlediğim yerde bir ikisini yapıştırdım.
Bir daha nerede? Evin orada mı?
Watch out! Watch out!
Buradaydı en son.
Tamam gördüm, bir baygın var orada. Yemiyor. Yemiyor. Şu taşın arkasında bir baygın var.
Düşman görüldü.
Sis attılar oraya. Hadi bombacı mülayim hadi. Uf, yetişmedi ya. Hadi ya. Leri kim atıyor? Sislediler bak orayı.
Düşman görüldü. Görüldü.
Orhan abi dikkat et, sağda biri var. Sağa geçti, şuraya geçti.
Düşman görüldü. Görüldü.
Arkamıza geçiyor. Arkaya arkaya bakıyorum o çakala. Orada bir çakal geçti oraya. Duydum. Gördüm seni. Çakal seni. Abi geçen tamam. Bana kırmızı alan verdi.
Drop olan var. Allah Allah.
Fazla fazla hareket etmeyelim.
A V M var çünkü birinde. Tamam, o karşıya geçeni bitirdik. Ben şimdi geri bir çatının üstüne... Aa, kırmızı alan var geç. Aa, aa, aa.
Oo.
Abi dedim fazla gözükmeyelim.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bizim adam zaten yanında dört numara. Arkandayım müdür. Geldim.
Tamam abi.
Nereden sıkıyor o ibneler ya?
Ben de görür müyüm diye çıktım da göremedim.
Aha, birini gördüm sanki. Şu evde bir kafa gördüm sandım.
Düşman görüldü.
Aynen orada orada. Seni yedim lan. Çakal seni. Seni çakal seni. Aslan işte. Tamam, öldü direkt. Aslan parçalarına bak sen.
Buradalar buradalar.
Watch out! Watch out!
Bu evdeler.
Bu onlardan kaçmış o zaman. A V M var onlara dikkatli. Neredeler? Hepsi tamam mı?
Ulan hala bana değer la.
A V M'li sıkan var. A V M'li sıkan var. Dikkatli abi.
Önümüzdeki evde daha varlar.
Bir info alabilir miyiz?
Hemen.
Marked a location. Marked a location.
Herif yanımda.
Tüh, ağaç geliyor önüme ya.
Yanında mı abi? Yanında mı?
Ha gördüm.
Watch out! Watch out!
Baygın.
Bir tane vurdum.
Dur orada.
Baygınken bir tane vurdum. Sağdaki evde mi vardı şunda biri de?
Düşman görüldü. Enemies ahead! Enemies ahead!
Arkamızda mı?
Baygına bir tane vurdum.
Düşman görüldü.
Baygın buradaydı.
Alev attı.
Sargı sar, sargı sar, sargı sar.
Sardım sardım.
Nerede bu adam ya? Şurada mı?
Düşman görüldü. Görüldü.
Aynen orada baydım kanka.
Abi alan gelecek. dört yüz seksen metre.
Kırmızı, kırmızı evin arkasında kaldı. Kırmızı evin arkasında bak. Burası.
Watch out! Watch out!
Kırmızı evin içinde.
A V M'li ha, dikkat edin abi.
Çatıda çatıda çatıda. Kırmızı evin çatısında.
Aldım beynini. Vurdum bir tane ona. Bir tane daha vurdum. Oha ne ya? Buna bir tane daha vurdum ben ya.
Düşman görüldü.
Kafama vuruyorum ya.
Ayrı ekip geldi, ayrı ekip geldi.
Sağ drop yakında.
Düş lan artık, tamam düşürdüm. Bitti o. Bitti, direkt öldü.
Bir, bir tane daha var.
Nereden ayrı ekip geldi?
Dört numara alan geliyor müdür.
Ben e, o deminki işaretlediğim yerden vurdu. Ağacın yanındaki evin oradan. Arkamda.
Ben uçak gidiyor kardeş.
Düşman görüldü.
Buradan mı?
He he.
Geldim sana. Oradan değil ya, buradan vurmuştur. Yetişir yetişir abi, daha ne ettin? Benim enerji falan yok. Enerji alın bol bol alabildiğiniz kadar.
Yoktur enerjimiz ya.
Yola çıkın. Yola çıkın. Atla tertip, atla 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 atla.
Yetişmeyecek hacı.
Yetişir abi, ne yetişmeyecek?
Devam et, devam et, devam et. Çok vuruyor, çok vuruyor. Devam edin siz. Devam edin siz.
Belki de yetişmez.
Ben düştüm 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 düştüm.
Ben de kaldım. Ben de düşüyorum. Vallahi iyi kurtardın.
<laughs>
Canım yoktu. Duracak, duracak mı da dört numara yanında. Hemen tepeden de bir ikisi sıkıyordu bize. Ulan oğlum. Lan hayırdır lan siz? Hayırdır lan? Aha düştü salak. Çalayım da onu. Lan öldürdüler. Önümüzden bir yerde. Aha gördüm ha orada. Dur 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 dur. Tepenin arkasındalar oradalar. Arabayla geçelim. Ya da yayan yürüyerek. Gel gel arabaya gel. Çabuk gel. Çabuk gel. Çabuk gel. Arabanın arkasındayım.
Yemiyor bak da.
Gel. Gel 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 gel.
Sıkıyor.
Diyorlar. Lan ne oluyor? Şimdi göreyim lan sizi. Gördüm seni herhalde. Botmuş. Kasıyor. Arabayla geliyor herhalde. Aha araba geliyor. Oo, ne oldu lan ona? Gel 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 buraya gel. Çabuk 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 çabuk. Orada biri kaldı, biri kaldı. O bitirdi diğerlerini. O kilimi aldı öbürünü yaptı lan.
on dört. on dört.
Bir yerden sıkıyor susturucuyla ama.
O araba patladı, ona sıkma. Belediyedeki patlamadı. Tam orası temiz herhalde ya. Başka bir yerden bir susturuculu biri sıktı ama. Ha, duydum. Oradan bir yerden sıkıyor. Oradan sıkıyor. Oradan oradan. Orada mı? Aynen orada. Birine bir tane vurdum.
Arkadaki arabanın arkasında. Arkadaki arabanın arkasında. Lan tarafındaki araba var ya onun arkasında.
Burada burada. Attı.
Yani onun haricinde iki kişi daha var ha.
Ayağı görünüyor. Çıkacaksın işte, ne uğraşıyorsun? Ha çıktı çıktı. Burada.
Düşman görüldü.
Tara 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 oraya tara. Tamam mı? O tamam mı?
Tam birim baydı.
Tamam tamam öldü o.
yedi tane mermim var.
Öldü öldü. Öldü direkt. Ka- ne mermisi?
Ha buradan alacağım dur.
Beş, gel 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 gel. Çok vurur adam gel. beş elli altı var gel. La adam çok vurur. Dinlemiyor ki. Şimdi öbür ekip nerede? Yatıyorlar mı? Zıbarıyorlar mı? Aha önümüzde bir drop var.
İçecek isteyen var mı?
Yan yana durmayalım. Gece olur bende yok da üç kişi kaldı. Ha geliyor bir alanda. Biri de yatıyor orada. Hepsi burada, hepsi burada, hepsi, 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 hepsi. Hepsi orada.
Taş arkası.
Arap var.
Şurada biri yatıyor.
İkiniz kaldınız. Bunlar Arap. Indirdi.
Biri de şurada yatıyor. Biri de şurada yatıyor.
Hayır bizde.
Helal.
Biri de o taşın ardında.
Tamam.
Alandayız. Gitme gitme, alandayız. O taşın ardında da biri var.
Düşman görüldü.
Zaten bir kişi kaldı zaten.
Bunlar üç kişi gördüm. O ikisi yatıyordu.
Kim öldü lan? La, la tehdit baygınım niye demiyorum? Tutardım ya. Ben öldüm deyince ben de bıraktım.
Kişi kaldı bir zaten o taşın arasındaki orada.
Bombala bombala var. Bombam yok mu? Ya herhalde yanlış görmediysem gene de bir önce çevreyi kontrol edeyim ya.
Bombası yok hacı, tava var.
Aha drop'un orada birini mi gördüm?
Adam tavaya attı ya lan.
Tertip sende bomba var mıydı?
Bilmiyorum, öbür adamdan aldıysam aldım, hele bak yok. İçecek mi içecek alıyordum da hızlı girip çıktım ya, alandaydım. Alan vuruyordu.
Yok ya. Tüh.
Helal.
Onda da ben vursaydım ona tamamlardık.